Meteorolojinin uyarılarının ardından İstanbul'da beklenen kar yağışı başladı. Bazı yerlerde çok yoğun, bazı yerlerde yok denecek kadar az. Son olarak okulların tatil kararını duyduk yarın için. Yollarda durum nasıl, mesai çıkışı nasıl bir tablo olacak, son duruma bakacağız. Muhabirimiz Kadir Yüksel yağışın en yoğun olduğu noktalardan birinde şu anda. Kadir, üzerindeki kıyafet siyah ama bembeyaz olmuş vaziyette. Oraya gideceğiz ama bir başka noktada da Yunus Emre Şeker bizi bekliyor Çamlıca Tepesi'nde. İlk olarak Kadir'e gidelim. Gazi Osman Paşa'da durum nasıl? Bakalım anlatabilecek mi bu soğuktan bize? Kadir.
Tabii eğer kardan adama dönüşmezsem anlatabileceğim diye düşünüyorum. Aslında büyük bir kar fırtınası bekleniyordu. 6 ay kar fırtınasıydı ama bu kadar büyük bir kar fırtınası bekleniyor muydu? Gerçekten bilmiyoruz. Önceki yayınlarda okulların tatil olma ihtimalini konuşmuştuk. Gerçekten de İstanbul Valiliği gün içerisinde okulların tatil olduğunu duyurdu. Ancak şu anki yağış öylesine etkili ki bu tatil engeli, eğitime kar engeli daha doğrusu uzayabilir. Ve zaten aslında bu kar yağışının günlerce devam edeceği de konuşuluyor. 4 gün veya 5 gün boyunca bu kar yağışının etkili olacağı konuşuluyor. Gerçekten olağanüstü bir kar var. Sabah saatlerinden itibaren kar yağışı başladı. Özellikle İstanbul'un kuzey kesimlerinde Arnavutköy'den itibaren işte Sultan Gazi, Başakşehir. Şu anda da biz Gazi Osman Paşa bölgesindeyiz. Cebeci yakınlarındayız. Cebeci Tüneli'nin yakınlarında bir yerdeyiz daha doğrusu. İstanbul'da yollar ne durumda onu göstermek istiyoruz. Kameraman arkadaşım Ümit Taş ekranlarınıza getirsin. Şu anda tabii olumsuz bir görüntü yansımadı ana yollarda ancak etkili ve aniden bastıran bir kar yağışı, şiddetli bir kar yağışı nedeniyle yollar çok kısa bir süre içerisinde hemen bir kar tabakasıyla kaplanmaya başlıyor. Oldukça da soğuk bir hava var. Bundan 1-2 saat öncesinde soğuk bir hava yoktu. Kar yağışı vardı ama şu anda 0 dereceleri görmeye başladık. Termometreler 0 dereceyi gösteriyor. Tabii ulaşımda olumsuz bir durum söz konusu değil diyoruz ama ilin, yani İstanbul'un ara sokaklarında tabii özellikle yokuş olan bölgelerde kayan araçlar gözlerimize çarpıyor, gözümüze çarpıyor. Daha doğrusu tıkanan yerler gözlerimize çarpıyor aslında. Şu anda da bu olağanüstü kar yağışı, biz olağanüstü diyoruz çünkü İstanbullular belki yıllardır böyle bir kar yağışı görmedi. Uzun süredir bir kar yağışı görmedi. Tabii doğu illerimizde bu tip kar yağışları oluyor ama mega kentte böylesine bir kar yağışı uzun süredir görülmedi. Ve bu kar yağışı 4-5 gün boyunca devam edecek. Öyle ki hafta sonu da yine kar yağışının devam etmesi bekleniyor. Hava sıcaklığının da -4 derecede kadar düşmesi bekleniyor. Şu anda tekrar edelim, ana yollarda olumsuz bir durum söz konusu değil. Ancak ara sokaklarda özellikle kayan araçlar gözümüze çarpıyor diyebiliriz. Şimdi kameraman arkadaşı Ümit Taş biraz da özlenen o İstanbul görüntüsünü ekranlarınıza getirsin. İşte çok yoğun bir kar yağışı olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle şu an bizim bulunduğumuz bölgede, diğer bölgelerde durum nasıl ama yüksek noktalarda tabii benzer görüntüler olduğunu da söyleyebiliriz. Şu anda Gazi Osman Paşa bölgesindeyiz. Özellikle bu hat üzerindeki yollarda Çok yoğun bir kar yağışı nedeniyle görüş açısının da düştüğünü söyleyebiliriz. Çünkü burada yola çıkan sürücüleri de uyaralım hemen. Bu yoğun kar yağışı nedeniyle görüş açısı oldukça düşmüş vaziyette ve tabii yolda havanın soğuk olması nedeniyle kayganlaşmaya da yavaş yavaş başlıyor ama tabii ekipler devamlı teyakkuz halindeler. Sürekli işte yolları da bir tuzlama çalışması, kar küreme çalışması halindeler. Kar küreme çalışmalarını yürütüyorlar ama şu an şiddet öylesine yüksek ki, kar yağışının şiddeti öylesine yüksek ki bununla mücadele etmekte oldukça zor. Yani yaklaşık bir dakika, 2 dakika içerisinde asfalt olan yol bir anda bembeyaz karla kaplanmış oluyor. Ve tabii kar küreme araçları da bu yolları hemen kısa bir süre içerisinde organize biçimde açıyorlar. Tekrar edelim, ana yollarda şu anda herhangi bir sorun yok ama bu şiddetle devam ederse karla mücadele çalışmaları biraz zorlaşacak gibi görünüyor. Bugün okulların tatil olduğunu ve yarın okulların tatil olacağını tekrar yineleyelim ama kar yağışı bu şiddetle devam ederse bu kar tatili uzayabilir aslında. Çünkü çok şiddetli bir kar yağışı beklenen, tabii ki aslında bir kar fırtınasıydı. Bugün daha çok karla karışık yağmur bekleniyordu. Kar yağışının bu geceden itibaren Perşembe günü, Cuma, Cumartesi ve Pazar günü devam edeceği aslında tahmin ediliyordu. Ama tabii Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nde tahminleri güncelleniyor. Saatlik olarak güncelleniyor. Bu kadar şiddetli bir kar yağışı bekleniyor muydu bilmiyoruz ama şu an gerçekten kar kalınlığı da asfaltta ve yollarda aslında artmaya başladı. Özellikle kuzey kesimlerinde 5 ila 10 santim arasında bir kar kalınlığının olduğunu söyleyebiliriz. Şu anda bizim hatta bulunduğumuz noktada bile yaklaşık 3-4 santimlik bir kar kalınlığı mevcut. Görüyorsunuz az önce buraları biraz daha beton bir görüntü halindeydi ama şu anda tamamen karla kaplandı. Çok etkili bir kar yağışı var. Dondurucu bir soğuk var. Dolayısıyla dondurucu soğukta kar tutma olasılığı da yükseliyor. Karla karışık yağışları görmüştük geçen hafta. Ancak bu haftadan itibaren, daha doğrusu bu haftanın ortasında çok fazla karla karışık bir yağmur görmedik. Kar geçişlerini görmedik çünkü şu anda yağan kar şiddetini arttırıyor, şiddetini azaltıyor ama sürekli halde yağıyor. Yani bir aralık şu ana kadar olmadı. Bir durma noktası olmadı. Sabah saatlerinden itibaren bölge bölge değişmekle birlikte bu kar yağışı hala daha devam ediyor ve ilerleyen saatlerde de özellikle bu gece yarısında, yarın ve cuma günü de bu karın şiddetini arttırması, bu şiddetli kar yağışının da devam etmesi bekleniyor. Dolayısıyla zaten şu anda İstanbul Valiliği de şunu söylüyor. Mümkün olmadıkça yollara çıkmayın. Kış lastiğinizi takmadan kış lastiği olmayan araçlar yola çıkmasın ve mümkün oldukça toplu taşımayı kullanın uyarısında bulunuyor İstanbul Valiliği. Benzer uyarılar AKOM'dan da yapılıyor tabii. Yetkililerden de yapılıyor. Ama şunu söylüyoruz hep, bir kar tatili uzayabilir mi? Görünen o ki uzama ihtimali oldukça yüksek. Bu kar şiddetli bir şekilde devam ederse yarın zaten tatil okullar. Sonraki gün Yine tatil olma ihtimali oldukça yüksek çünkü çok uzun süredir İstanbul böylesine bir kar görmemişti. Geçtiğimiz hafta bir kar yağışı olmuştu fakat bu kadar şiddetli değildi. Karla karışık yağış geçişleri yaşanmıştı. Zaman zaman kar durmuştu. Bazı bölgelerde kar yağmamıştı ama bugün İstanbul'un genelini etkileyen bir kar yağışı söz konusu. Özellikle Avrupa yakasının işte şu anda bulunduğumuz bölgesinde, yani kuzeyden bir paralel çizerseniz eğer Arnavutköy, Sultan Gazi, Başakşehir, Kağıthane ve şu an bulunduğumuz Gazi Osman Paşa hattında yoğun bir kar yağışı devam ediyor. Üstelik şiddetini arttırarak devam ediyor. Yani bir durma söz konusu veya bir mola verme söz konusu değil şu anda kar yağışının. Ama yolları da tabii göstermeye devam edelim. Yine tekrar edelim. Ana yollarda herhangi bir sorun şu ana kadar gözümüze çarpmadı. Kar küreme araçları sürekli teyakkuz halinde ve ring atıyorlar, adeta bir devriye geziyorlar diyebiliriz. Tuzlama araçları da aynı şekilde çünkü çok dondurucu bir soğuk var. Dolayısıyla dondurucu soğukta bu kar erimeye başladığında zemin bir buz pistine dönebiliyor zaman zaman. Olumsuz görüntüler de ekranlara geliyor. Daha doğrusu sosyal medyada görünüyor. Ama tabii bu görüntüler çok fazla değil şu anda. Ana yollarda en azından yok ama ara sokaklarda, özellikle yokuş olan sokaklarda kayan araçlar işte ya da yolda kalan araçlar gözümüze çarpıyor. Yüksek tonajlı araçlar da mesela şu anda tabii biraz daha yavaş seyretmeleri gerekiyor. Tehlikeli anlar zaman zaman yaşanabilir. Dolayısıyla şu an trafikte herhangi bir olumsuz durum yok ama belli başlı uyarılar var tabii. Kış lastiğini takmadan, kış lastiklerinizi takmadan yola çıkmayın. Ağır tonajlı araçlar biraz daha yavaş ilerlemeli. Mümkün olmadıkça zaten İstanbul Valiliği açıklama yapıyor. Mümkün olmadıkça sokağa çıkmayın. Toplu taşıma araçlarını kullanın uyarıları yapılıyor. İşte bu böylesine bir kar yağışında gerçekten de olumsuz bir durumla karşılaşmamak tabii çok da mümkün değil. Dolayısıyla bu olumsuz durumla karşılaşmamak için de ekipler tüm gücüyle çalışıyor diyebiliriz. İstanbul'da şu anda kar yağışı yeniden şiddetini arttırmış vaziyette. Az önceki yayına ilk girdiğimiz dakikalardan itibaren bir kar yağışı şiddetliydi ama şu anda şiddetini biraz daha arttırdı. Ben de tamamen neredeyse bembeyaz oldum. Birazdan zaten kameraman arkadaşım Müktaş da gösterecektir ama şu anda bu özlenen İstanbul görüntüsünü doya doya İstanbul görüntüsünü, beyaza bürünmüş İstanbul görüntüsünü ekranlarınıza getirmeye devam edelim. Evet, ben de artık tamamen bembeyaz olmaya başladım. Yaklaşık bir 5-10 dakika daha kalırsam herhalde kardan adam yapamayacağım ama kendim kardan adam olacakmışım gibi görünüyor. Ama biraz daha yine yolu gösterelim. Tabii Şunu söylüyoruz, yollar şu anda açık ama tehlikeye de açık. Çünkü buzlanma, donma, ilerleyen saatlerde beklenen yapılan uyarılardan bir diğeri. Yani bir buzlanma, bir donma gerçekleşirse, eğer bir de kış lastiği ya da en azından zinciri yoksa işte bu yollar ne yazık ki buz pistine dönebilir ve kazaya açık hale gelebilir. Ama tabii ekiplerin yineleyelim çalışmalarını gerçekten buradan biz de takip ediyoruz. 7/24 sahadalar, olumsuz bir duruma karşı bütün olağan güçlerle çalışıyorlar. Kar, bu tip bir kar aslında fırtınası haftalardır söyleniyordu. Karadeniz üzerinden Altay Kar Fırtınası ismini vermişlerdi bu kar fırtınasına. Karadeniz üzerinden İstanbul'a giriş yaptı. Bugün aslında beklenen karla karışık bir yağmurdu. Ancak bir kar fırtınası erken geldi desek herhalde yeridir. Bu kar fırtınasının daha da devam etmesi zaten bekleniyor. Pazar, pazartesi gününde biraz daha etkisini azaltması bekleniyor ama hatta salı günü bile aralıklarla bir kar yağışı gözlemlenebilecek. Bu kadar şiddetli olacak mı? Onu bilmiyoruz. Çünkü tahminler de saatlik olarak değişiyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü bir karla karışık yağmur uyarısı yapmıştı bugün için ama şu anda gördüğümüz kar fırtınası. Yine okulların tatiline dönecek olursak okullar yarın tatil edildi. Tabii ilerleyen günlerde tatil edilebilir mi? Büyük ihtimalle yine tatil edilmesi okulların muhtemel eğer bu kar yağışı devam ederse, ki önceki yayınlarda zaten biz bunu bekliyorduk. Resmi bir açıklama bekliyorduk. Hatta önceki yayınlarda bulunduğumuz Sultan Gazi'de kaymakamlık bir tweet atmıştı okullar tatil edildi diye. Daha sonrasında o tweet geri alınmıştı. Sultan Gazi'de okullar tatil edildi mi bilmecesi vardı ortada ama onun şu an o tweetin neden geri alındığını da anlıyoruz. Çünkü İstanbul'da okulların genel anlamda tatil edileceği demek ki kararı verilmiş ki bu karar aslında oldukça doğru. Çünkü gördüğünüz gibi gerçekten ne Kars ne Iğdır ne de Ardahan, burası İstanbul mega kent, şu anda bembeyaz bir örtüye bürünmüş durumda. Gerçekten tabii zaman zaman yayın yaparken zorlanıyoruz ama bu karın keyfini de çıkartmadan edemiyoruz. Uzun zamandır İstanbul'da böylesine bir kar, böylesine bir kar fırtınası görmemiştik. Bu arada şunu da belirtelim. Çok ilginçtir. Zaman zaman gök gürültüsü de duyuyoruz. Yani gök gürültülü sağanak bir kar yağışı var aslında İstanbul'da şu an. İstanbul Valiliğinin uyarısını biz de buradan tekrar edelim. Yayınımızda çokça tekrar ettik ama gerekmedikçe dışarıya çok fazla çıkmayın. Toplu taşıma araçlarını kullanın. Kar lastiği olmadan dışarı çıkmayın deniyor. Yine diyelim yarın okullar tatil ama bu kar yağışı devam ederse bu kar tatili biraz daha uzayabilir.